Sultan'ın davasını siz takip ediyordunuz Kemal Bey. Bütün sorumluluk sizdeydi.
Öyleydi Kıymet Hanım ama kovuldum.
Kim kovdu sizi?
Kahraman Bey işime son verdi.
Anlıyorum. Anlıyorum. Ben sizi ortada bırakmam. Benden haber bekleyin.
Peki Kıymet Hanım.
Yaran iyileşiyor. Yakında bir şeyin kalmaz.
Sağ ol kızım.
Sultan abla kim yaptı sana bunu? Ya niye söylemiyorsun?
Olan oldu bir kere. Söylesem ne fark eder ki?
Hatice yaptı değil mi?
Ayşe, kurcalama bu işi. Bak ben susmayı öğrendim. Sen de öğren.
Bu haksızlık.
Bak şimdi beni dinle. Bugün kızlarım ziyarete gelecek. Ama beni buradan bırakmıyorlar. Onlarla sen konuş olur mu? Sultan abla hastalandı. Sultan abla üşütmüş de üzülmesinler.
Ayşe, hadi yeter bu kadar. Gidiyoruz.
Nazlı! Nazlı! Acele et biraz, geç kalacağız.
Tamam abla, geliyorum.
Efendim Kahraman Bey.
Elif nasılsın?
Nasıl olayım bildiğiniz gibi.
Bugün olanlar için kusura bakma.
Kahraman Bey, ben böyle bir durumun içinde olmak hiç istemiyorum. Yani Defne Hanım her şeyden beni sorumlu tutuyor. Çok yoruldum ben artık, hak etmiyorum bütün bunları.
Bir daha böyle bir şey olmayacak. Merak etme. Ben şimdi oraya doğru geliyorum. Biraz konuşalım seninle.
Biz çıkıyoruz, anneme gidiyoruz.
Ben bırakırım sizi. Yaklaştım sayılır.
Yok yok, hiç gerek yok. Hiç zahmet etmeyin. Sağ olun, biz gideriz, böylesi daha iyi.
Peki. Sen bilirsin. Bir şeye ihtiyacın olursa ara beni.
Sağ olun, iyi günler. Ne demek hastalandı? Peki nerede şimdi?
Koğuşta yatıyor.
Ne olmuş anneme?
Ayşe, bak o bizim annemiz. Söyle ne olur söyle. Ayşe söyle ne olur, bir şey saklama benden.
Abla annem iyi mi?
Ayşe! Ayşe o bizim annemiz, ne olur söyle. Söyle, bir şey mi var? Annemiz nerede Ayşe? Ne bu gürültü?
Annemiz görüşe gelmedi.
Kim senin annen?
Sultan Doğan.
Sultan revirde yatıyor, bıçaklandı.
Ne? Nasıl? Ne demek bıçaklandı?
Biz de bilmiyoruz. Araştırılıyor.
Ne demek araştırılıyor? Ne demek araştırılıyor? Annemi göreceğim ben hemen.
Olmaz öyle şey.
Hemen göreceğim dedim size.
Dur, nereye gidiyorsun? 5 dakika müsaadeniz var ona göre. Ona göre.
Annem. Annem çok şükür.
Ah Elif'im.
Çok şükür iyisin.
Elif'im.
Anne ne oldu sana?
Ay yok bir şey, merak etmeyin.
Of, nasıl oldu bu?
Oldu işte, boş verin.
Kim yaptı anne bunu?
Kimse yapmadı kuzum. Banyoda düştü, kaza işte.
Yalan söyleme bize ne olur. Ne olur yalan söyleme.
Hadi çıkıyorsunuz artık. Yeter bu kadar.
Bunun sorumlusu bulundu mu?
Soruşturma sürüyor. Bulunur elbet.
Ne zaman? Ha? Kaç ay sonra? Müdürle görüşeceğim ben.
Müdürün işi gücü var, seninle uğraşamaz.
Ben bulurum.
Ya gel buraya, nereye gidiyorsun? Gel.
Elif! Aa!
Müdür Bey! Açın kapıyı müdür bey!
Dur kızım, başına iş alacaksın.
Bırak beni! Annem burada bıçaklandı. Bunun hesabını vereceksiniz müdür bey! Müdür bey!
Ne oluyor burada?
Müdür nerede? Onunla görüşeceğim.
Ne oluyor? Yeter be, atın şunları dışarı.
Bırak beni.
Yürü, yürü.
Bırak!
Yürü.
Bırak! Dokunma kardeşime! Bırak beni! Bırak!
Yürü.
Bırak beni! Bırakın! Anne! Kurtaracağız seni! Anne kurtaracağız, çıkacaksın buradan. Merak etme, çıkacaksın, bırak!
Elif! Kuzum!
Abla ne yapacağız? Annem orada hiç güvende değil. Bir an önce çıkartmalıyız onu.
Bütün bunların hepsi Kıymet Hanım'ın yüzünden. Hepsi. Yürü Nazlı, gidiyoruz, yürü.